yedi Ekim'de pazar günü Ankara'da AKParti Kongresi var. Pazar gününden sonra ne olacak? Yani yedi Ekim'den sonraki gün sekiz Ekim'in tablosunu çiziyorum size. yedi Ekim'de pazar günü Ankara'da büyük kongresi var. Değil mi? AKParti ilk defa bir şey yapıyor. Buraya dikkat edin. İlk defa. Ne yapıyor? Normalde kongrelerden önce, aylar öncesinde ne yapılır? Önce aşağıda mahalle teşkilatları biter, değil mi? Ondan sonra ilçe teşkilatları, onların yönetimi belirlenir. Artık kim gidiyor, ilçe, yeni ilçe başkanları gelecek mi gelmeyecek mi, kadın kolları şudur budur falan, ana kademe belirlenir. Sonra ne olur? İl yönetimleri belirlenir. İl başkanları bilmem ne falan, onların yönetimi. Ondan sonra bunların hepsi biter. Mahalleler, ilçeler, iller, sonra da genel merkez belirlenir ve kongre olurdu. Şimdi tam tersini yapıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bak tam tersini. Önce yedi Ekim'de hiç ne mahalle ya çalıştılar AKParti, ne ilçe çalıştı, ne il çalıştı. İlk defa oluyor böyle bir şey. Önce tepede genel merkezi kuracaklar. yedi Ekim günü AK Partililer. Kurduktan sonra genel merkezi aşağıda illeri kuracaklar. Onlar ilçeleri kuracak, ilçelerde mahalleleri kuracak. Bak ilk defa yukarıdan aşağı bir kurulum yapıyor. Neden? Çünkü bu bir, şöyle söyleyeyim, yeni bir AKParti modeli de oluşturulmaya çalışılıyor. Hem seçimde aday belirleme sürecinde daha efektif olmak, daha etkili olmak ama aynı zamanda daha sıkı, daha yukarıdan aşağıya iyi yönetilen, hiyerarşisi daha doğru kurulmuş e, ve daha sıkı bir araya gelmiş bir AKParti karşımıza çıkacak sekiz Ekim ve sonraki süreçlerde. Bu süreç ne kadar sürecek ben söyleyeyim size, Aralık ayına kadar. Ekim'de başlayacak. Aralık ayından sonra bu iş böyle Aralık ayına kadar sürecek ve Aralık ayında bir sonuç alınacak Allah'ın izniyle. Şimdi bak burada AK Partililer bunu yaptıklarında ne geçecek onların eline? Çok sıkı bir AKParti, çok iyi teşkilatlanmış bir AKParti. Başka, yukarısı kendi çalışacağı il başkanları seçeceği için bir şekilde genel merkezde uyumsuzluğu olan bir teşkilat değil. Genel merkezin kendi seçtiği illerle çalışacak. İl başkanları kendi çalışacağı ilçe başkanları seçecek. İlçe başkanları kendi çalışacağı mahalleleri seçecek. Böyle olunca ne olacak? Yukarıdan aşağıya doğru büyük bir birlik oluşacak. Eskiden aşağıdan yukarıya doğru siyasi birlik kurulmaya çalışılıyordu. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru birlik olacak. Daha böyle gerçek bir birlik oluşturulacak. Neden biliyor musunuz? Burada ana fikir birlik olma meselesi. Şimdi AK Parti'nin bu yaptığı düzenler, bu yaptığı siyasette bir sistemi var. Tam karşısında ne var? C H P, İYİ Parti. Bak dün çıkmış Meral Akşener ona salak diyor. O ona sen diyor bilmem nesin diyor. Sen diyor Das Kapital'i okudun mu diyor falan. Das Kapital'i falan Meral Akşener okuduğunu zannetmiyorum ben böyle. İşte ondan sonra diyor ki manifestoyu okudun mu diyor. Meral Akşener desene ki manifesto mu önce yazıldı, Das, Das Kapital mi önce yazıldı? Ne olur? Hegel'den aşağı yani Hegel'den tut getir buraya ne olur? Bu materyalist diyalekti, diyalekti ne demek tam olarak? Ne yapmaya çalışıyor? Yani sınıf mücadelesi ne demek? Das Kapital'de mevzu ne anlatılıyor? Manifesto'da ne anlatılıyor? E, ne oluyor? Ne bitiyor? Bir sor falan dese hayatında duymamıştır. Solculara diyor ki salak bunlar diyor da Kapital'i şey manifestoyu falan okumamışlar diyor da
Bu arada eminim manifestoyu da Kapital'i de okumamış salaklar. İmtihan edebilirim.
İmtihan edebilirim.
kendi ne bilmiyorum yani, bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Ama önemli olan şu. Bak kavga ediyorlar. Çok büyük kavgalar var. Hele C H P'nin içinde o O ona küfrediyor, o onu ifşa ediyor, o onun rüşvetini anlatıyor. Öbürü diğerinin nasıl diğerinin nasıl yozlaştığını anlatıyor. Tuncay Özkan ekibi ayrı ekip, bilmem ne ekibi ayrı ekip, bir mezhepçi Dersim ekibi var ayrı ekip. O onu deşifre ediyor, o onu ifşa ediyor. İmamoğlucular bilmem ne diyor falan. Ortalık karışmış onlar da her zamanki gibi. Sana ne yapmaya çalışıyorlar peki? Sana bir bakıyorsun AKParti, ulan ben bakıyorum şimdi AK Partililere, abi tıkır tıkır iş yapıyorlar. Kendi düzenlerini kuruyorlar, sistemlerini yapıyorlar. Bunlar birbirini yiyor. Tam bu arada AK Parti'nin de birbirini yemesi lazım. İşte o yüzden şey devreye girdi, ajan provokatörler. Ali Yerlikaya Süleyman Soylu arasında bilmem ne mi var? Ali Yerlikaya Süleyman Soylu temizliği mi yapıyor? Yok şunlar FETÖ'cüymüş. Devletin şu kurumunu FETÖ'cüler basmış. Bunların hepsi sözüm ona, tırnak içinde söylüyorum, AKParti çevresi gibi görünen bazı eski siyasetçiler, bazı gazeteciler, bazı Twitter e, kullanıcıları, bazı fenomenler, bazı anonim fenomenler, bilmem ne grubuyuz, devlet, ebed, millet bilmem ne grubu, Almanya'nın Osmanlı bilmem ne zıkkım grubu falan diye böyle var ya, böyle bir saçma sapan ajan provokatör gruplar. Hepsi para pulla ilgili, çoğu da dolandırıcıdır yani. O grupların öyle e, devlet grubu, hikmet grubu, det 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 falan kurtlar var, ak saçlar, ak sakallılar, ak bıyıklar, ak kaşlılar, orası burası kadayıfa dönmüş ak bilmem neler falan var ya böyle. Onların hepsi çakal ha, haberiniz olsun. Başlarındakinin ya da yanındakilerin ya da arkasındakilerin mutlaka dolandırıcılıktan sabıkası var. Çok ciddi söylüyorum bunu. Hepsi çakal. Birincisi kardeş, laf söyleyecek adam şeytan ahlakıyla perdenin arkasından fısıldamaz. Ben perdenin arkasından fısıldayan adamı sevmem. Aç lan perdeyi. Ne biçim Müslümansın? Doğru düz bir şey söyleyeceksen kendi yüzünde kendi sesinle söyle. Zekalı. Şimdi şeytan ahlakıdır perde arkasından fısıldamak. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Bu tip tayfalar girmişler. İşte Ali Yerlikaya geldi. Bütün şeyler e, azdı. Terör örgütleri azdı. Öbür grupta diyor ki gördün mü Ali Yerlikaya geldi. Ne operasyon yapıyorlar? Demek ki Süleyman Soylu zamanında operasyon yapılmıyormuş. Biri öyle söylüyor, biri söylüyor. Aynı, ikisi de aynı adam, ben size söyleyeyim. Bak ikisi de aynı adam. Niye yapıyorlar bunları? Şu bu grup, bu kurumu komple FETÖ'cüler sarmış. Burada da bilmem ne yozlaşması olmuş. Hak dava bilmem ne. Endülüs'ün bilmem nesi falan diye lafa baş. Bir tanesi daha var öyle. Olimpos'un bilmem nesi falan diye lafa başlayan bir tip. Şimdi bunlar ne? Mevzu ne? Mevzusu ne bunun? Ya dedim ya C H P, M H P girmiş birbirine, AK Parti'de düzen tıkır tıkır işliyor, bozalım. Ya AK Parti'yi de içeriden karıştıralım. AK Parti'yi de birbirine kırdıralım. Sanki AK Parti'de bir bölümü varmış. Onun adamı bilmem ne yapıyormuş da bunun adamı bilmem ne yapıyormuş. Var mı bir kavga, bir çıkartalım diye tırnak kaşıyan adamlar bunlar. Ben de her seferinde diyorum ki bak kardeş, gerçek tehlike var, gerçek iş var, gerçek mesele var. Yani hiç mi bulamadınız sataşacak adam da AK Partililere dalıyorsunuz? La gavur duruyor orada, gavura bir tane laf söyleyin ya. Gerçek düşmana bir tane laf söyleyin ya. Ya arkadaş, Siyonizmle meselenizi çözdünüz, emperyalizmle meselenizi çözdünüz, C I A ile meselenizi çözdünüz de sıra Müslümanlara mı geldi? Mal mısınız diyorum ya. Gerizekalılar. Ne kadar meraklı lan Müslümanlar birbirine dalmaya böyle. Yapma çık. Mesela bu gençler işte AK Parti'nin bilmem ne belediye başkanına dal. Niye dalıyorsun oğlum AK Parti'nin belediye başkanına? Hallettin mi lan dedim, C H P'nin belediye başkanıyla olan işini bitirdin de sıra AK Partili'ye mi geldi? Dalmayacaksın AK Partili belediye başkanına. Varsa bir dert, bir hata, yanlış bir şey falan diyorsun, git kapısını çal söyle.
Söyleyemiyorsun, gel bana söyle. Biz gidelim komşu selam. Söyleyemeyeceğimiz şey de değil ha. Vallahi başkan selamünaleyküm. Böyle bir mevzu var. Bu nedir ya Allah aşkına? Millet vallahi böyle şikayet ediyor diye. Söylersin. O sana da der ki o öyle değil. Onun arkasındaki mesele şuydu buydu ha falan eyvallah dersin. Ya da der ki o kadar öyle mi ya? Demişliği de var. Aa bu böyle mi algılandı? Öyle algılandı tabii. Tamam abi iptal. Düzeltiyoruz bunu. Bitti gitti. Sen sosyal medyadan bilmem nenin ekibiyle benim adamım milletvekili oldu. Olamadı. Bari en azından AK Parti'nin il başkanı olsun. O da olamadı. En azından M Y K'ya girsin. Bilmem ne falan desen adamına kulis yapacaksın diye çete kurmuşsun. Sonra ona sal, buna saldır, ona şey yaptır. E ben de saftirik vatandaş onun peşine takılıyorum. Ne kadar ayıp yani. Bunların hiçbirine düşmemek lazım. Gavurla işiniz bitti de Müslümana mı dalıyorsun? Değil. Mümkün mü böyle bir şey? Bak adam, bak kardeşim C H P birbirini yiyor. Manyak mısın? Yozlaşmışlar, iğrençleşmişler. Para var, hırsızlık var, taciz var, tecavüz var, içki var, uyuşturucu var, pislik var, vatan hainliği var, bölücülük var, özerklik var, P K K ile pazarlık var, ırkçılarla pazarlık var, büyükelçilerle pazarlıklar var. Ama bunlarla işinizi bitirdiniz de AK Parti'nin belediye başkanına mı kaldı sıra? Ya da il başkanına, ilçe başkanına mı geldi sıra? Olmaz yani. Olmaz.